Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ümmetimin önünde muhakkak 5 tane yokuş vardır. Hazreti Ebubekir sordu. Nedir ya Resulallah bu 5 yokuş? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam saymaya başladı. Birinci yokuş ölüm ve onun zorluğu. İkinci yokuş kabir ve onun yalnızlığı. Üçüncü yokuş münker nekir yani sorgu melekleri ve onların sualleri ve heybetleri. Dördüncü yokuş amellerin tartılacağı terazi ve kulun hayır amellerinin hafifliği. Beşinci yokuş Sırat Köprüsü ve onun inceliği. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bunu duyunca öyle çok ağladı ki yedi gökler ve yer arasındaki bütün melekler sema ehli de ağladılar. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam indi ve dedi ki Ya Resulallah, Hazreti Ebubekir'e söyle ağlamasın, şu sözü işitmedi mi ki ölümden başka her şeyin çaresi vardır. Ve Cebrail aleyhisselam devam etti. Birinci yokuşta her kim sabah namazını kılarsa ölüm ve onun zorluğu onun için kolay olur. 2. Her kim öğle namazını kılarsa kabir ve onun darlığı onun için kolay ve geniş olur. 3. Her kim ikindi namazını kılarsa münker nekir ve onların sualleri heybetleri o kimse için hafif olur. 4. Her kim akşam namazını kılarsa o kimse için terazi ve amelleri yeterli olur. 5. Her kim yatsı namazını kılarsa sırat onun için kolay olur. Ve denildi ki her kim namazında gevşeklik yaparsa ölüm anında La ilahe illallah Muhammed Resulullah demesi onun için güçleştirilir. Rabbim namazlarımızı hakkıyla kılmayı bizlere nasip eylesin.